Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survive nokta i o diye bir oyun oynayacağız. Bu yeni açtığım bir seri. Bu serinin adı I O'larda birinci olma serisi. Bu ilk I O, ilk I O şeyimiz. Şimdi burada hemen bir dakika hemen. Burada adamlarımız var parayla. Ben sizden önce bir, bir maç oynamıştım. Hemen şuradan ismimizi yazalım. Oğuz. Ay yanlış yazdım. Oğuzhan. Tamam. Buradan Oğuzhan yazdık. Ve başlayalım direkt. Arkadaşlar bu oyunda böyle ilk önce elinizle ağaçlar kırıyorsunuz. Sonra sağda hemen bir shop var. Bu shopta elli liraya balta ve iki yüz elli liraya da mızrak. Adamlar size vurabiliyor. O yüzden de on liraya da can alıyorsunuz. Hemen şuradan bir elli tane ağaç kıralım. Hızlıca. Kıralım, kıralım, kıralım. Hemen otuz, kırk ve elli tane kırdık. Sonra buradan arkadaşlar en altta gördüğünüz gibi shell var. Shell. Shell'e tıkladığınızda elli liranız oluyor ve burada bir yükseltme şeyiniz oluyor. Burada hemen bir tane kendinize tahtadan bir balta. Bu ikişer ikişer veriyor. İkişer ikişer. İkişer ikişer. Arkadaşlar bundan tam yüz tane kırmamız gerekiyor herhalde. Evet. Bundan da yüz tane kıralım. Hemen yetmiş beş. Sonra isterseniz adamlara bakarız. Ya adamlara falan şey yaparız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstte de bir tane şey var. yüz elli bir mesela benimki. Ne kadar puan kazanırsanız işte birinci, ikinci, üçüncü diye oluyorsunuz. Hadi artık tamam. Mesela bir tane adamla karşılaştınız ve arkadaşlar görüyor musunuz? Canınız çok azaldı. Hemen bu canı doldurmak için burada canınızı doldurdunuz. on liraya can, canınız doluyor arkadaşlar. Buradan tekrar bir can alalım. otuz, otuz lira. Tamam. Buradan da hemen can alalım. Yeter bu kadar can. Şimdi iki yüz elli lira yapalım.
iki yüz elli lira. Hemen. Arkadaşlar video çok uzadı. Ben hemen iki yüz elli şey odun yapıp geliyorum. Arkadaşlar hemen iki yüz elli yaptım. Ve şuradan shell'den bunu yükseltelim. Şimdi altın bir tane balta geldi. Bununla da kaç? Be- beş yüz herhalde. Evet. He, iki yüz elliye de şey alırız. Ya da direkt beş yüze elmasımızı alalım. Daha da hızlı kazı. Daha da hızlı yaparız. Hemen elli. Arkadaşlar bu gör şu sağ üstte odunlar beşer beşer artıyor. Gördüğünüz gibi bir dakika. Tamam. Canım doldu. Hemen şöyle devam edelim kazmaya. Sabahtan beri boşa kazıyorum herhalde. Şöyle. Herhalde. Hemen şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de üstteki şey yedi yüze çıktı ve yanda beşinciye ulaşabiliriz birazdan. Hemen hadi artık. iki yüz elli yapayım. O zaman şey alırım. Yok ya da ya. Şuradan şöyle yapayım. Almayacağım. Hemen arkadaşlar şuradan. O dokuz yüze çıkmış. beşinci olan. Ben de yavaşça dokuz yüze çıktım. Onu geçmem lazım. Arkadaşlar onu geçtim. Gördüğünüz gibi beşinci de Oğuzhan yazıyor. beşinci oldum. yüz altmış yeter herhalde. Şel. Tam beş yüz. Arkadaşlar artık şeyi maksimum yaptım. Baltayı. Balta onar onar. Onar onar alıyor. Şu adama da bakalım. Tak. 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 Tamam, bunu da öldürdük. Şöyle hop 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 hop. Tamam. Bitti. Canımızı fullledik hemen. <clears throat> Öbürkü bin altı yüz dördüncü olan. Pardon, bin yedi yüz.
Ben de şuradan bir daha bir iki yüz elli iki yüz elli yaptım. Bir tane artık arkadaşlar mızrak, kılıç, her neyse ondan oldu. <clears throat> Onunla istersem arkadaşlar birinciyi kesebilirim. Tabii kesebilirsem. Diyelim dördüncüyü kesince artık dördüncü sıfırlanıyor. Yani tekrar o şeyi kalmıyor. Dördüncünün yanına giderim. Dördüncüyü keserim. Ben dördüncü olabilirim. <clears throat> Ama öyle bir şey yapmayacağım. Hile gibi olur. O zaman. üç yüz olmuş. beş yüze altın şeyimizi alacağız. Kılıcımızı. <clears throat> Sonra adam keseriz herhalde. beş yüz oldu. Hemen şuradan beş yüze bunu yükselttim. <clears throat> Azıcık arkadaşlar azıcık daha kazıyım ki <clears throat> şey olsun. Şurada şey var ya, can. Adamlarla savaştığımda canım giderse can basarım diye azıcık daha para kasayım. yüz elli lira yeter. Hemen Shell'den alayım. Gideyim savaşmaya artık. Şuradan bir radikal diye biri. Hop, bunu kestik. Şimdi hemen şurada. Aha arkadaşlar birinciyi buldum. Birinciyi kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Xbox ya Xbox diye biriydi. Hemen dediğim gibi bakın arkadaşlar canım azaldı. Canımı şuradan bastım. Ve Extreme keseyim. Ne olur ne olmaz. Hop buradan bunu da kestik. Ve üçüncü oldum arkadaşlar. Gel buraya gel. Seni de bir keseyim. iki, üç vuruşta bitti iş. Hemen şuradan can doldurup o adama da saldıralım. Bu da birinci arkadaşlar. Bu diğer birinciydi. Tekrar can basalım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar bu. <clears throat> Şimdi sadece atomik. Aa, birinci oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen ya da şu şeyde kılıcımı da elmas yapayım. Sonra birkaç adam keser arkadaşlar ya da ı, atomiği keseriz. Bir iki adam keser sonra da kapatırım herhalde. Ya da kapatmam ya. Azıcık bayağı adam keselim.
Baltamlı bin lira yapmam lazım. bin lira yapmam lazım arkadaşlar. Öbür kılıcı almam için. Hemen bakalım. Aynen bin lira değil mi? Evet, bin lira. bin liraya al alalım. Hemen. beş yüz yaptım. beş yüz yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi oh, on dakika geçmiş. Hemen şuradan bir dokuz yüz yapsam yeter. Zaten yüz liram var. Bir şunu tekrar şöyle başlayayım. Şuna bir şeyle vereyim. sekiz yüz lira. iki yüz lira daha yaptım mı şey alacağım. Elması. Atomikle o zaman Totoro'yu keseriz arkadaşlar. Keselim, sonra önümüze geleni <laughs> keseriz. Hemen bin lira yaptım ve artık elmasta kılıcımız var. Şu elmas kılıcı saklayalım. Çünkü adamlar kaçabiliyor bazen. Arkadaşlar. Şimdi atomik atomik sen değilsin. Yok ya, seni de öldüreyim. Ne olur ne olmaz. Gel buraya. Çat. Aa, hemen azıcık daha para kazanalım. Çünkü şey ya. Ben şunu da ayarlayalım. Bir iki yüz lira daha alabilirsek arkadaşlar. iki yüz lira daha alalım. Şu atomik çok şey güçlü gibi duruyor ama atomik de keselim ben. Hemen iki yüz liramızı yaptık. Gidelim. iki yüz liramızı yaptık. Selenium diye biri geldi. Hemen yaptık. Arkadaşlar hemen atomik keseyim. Nerede bu atomik ya? Aha, Totoro. Arkadaşlar Totoro'yu buldum. Kestim. Bu Conties. Aa, Conties de üçüncüymüş. Hemen bunu da keselim. Aa, yan basmam lazım. Hı, tamam.
Malis. Malis var arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şuradan bir Atomi'yi seç. Atomi'yi öldürmem lazım.
Arkadaşlar Atomi'yi.
Arkadaşlar da aha Atomi'yi buldum. Atomi'yi buldum. Saldıralım. Hop. Gel buraya. Hayır. Bitten bitten bitten. Bitten. Ah, öldüm arkadaşlar. Reklam çıktı. Ee, reklam. Reklam bitti, tamam. Reklam bitti. Respawn dedim. Aa, kendi kendine gidiyordu. Dur. Arkadaşlar şey bu kadardı. Hemen öleyim bir dakika. Öldür beni lan. Öldür beni lan. Beni öldür. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizin için yorumlara yazabilirsiniz. Artık üç dört bin liram var. Hangi şu üç bin lira ya üç bin mi alayım yoksa burada bin beş yüzlük mü? bin liralık mı yoksa üç bin liralık mı? Hangisi arkadaşlar? Bana söyleyin. Bunun ikinci bölümü gelecek. Sizi çok seviyorum. Bay bay.